Evet arkadaşlar, bugün mısır konservesi, yani bildiğimiz konserve kutudan ve işte dondurma çubuğu mu dersiniz, dil çubuğu mu dersiniz, ne derseniz ondan saksı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de sizinle beraber deneyeceğim. Şimdi saksımızı şu şekilde ölçerek şurayı keseceğim. Şu kısmı kesiyorum hemen. Şöyle işaretliyorum ve kesiyorum. İşaretlediğim yerden bir tık büyük kestim. Sonra aynı şekilde hepsinin ölçüsünü alacağım. Bu şekilde. Böyle ölçülerini alarak isterseniz boyayabilirsiniz. Evet. Şimdi saksımız tamamlandı çiçeğiyle beraber. Bunun içerisinde bir kaktüs veya bir sukulent çok daha güzel duracaktır eminim. Ama böyle de ben çok sevdim. Çok şirin oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.